Subhanallahi ve bihamdihi. Bu zikrin Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinde önemli bir yeri vardır. Çünkü bu cümle Allah'ın büyüklüğünü hatırlatır ve insanın acizliğini kabul etmesini sağlar. Dünyanın karmaşasında kaybolduğumuz anlarda bu zikri tekrar etmek bizi yaratılış amacımıza geri döndürür. İşte bu yüzden Subhanallahi ve bihamdihi sadece bir cümle değil, bir yaşam tarzıdır. Subhanallahi ve bihamdihi dediğinizde cennette sizin için bir ağaç dikiliyor. Bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle ifade ediyor. Kim Subhanallahi ve bihamdihi derse onun için cennette bir ağaç dikilir. Hayal edin, her zikir cümlesiyle cennetinizde yeni bir ağaç büyüyor. Bu sadece ahiret için bir yatırım değil, aynı zamanda dünya hayatını anlamlandıran bir manevi yolculuktur. Her zikir, insanın ruhuna kök salan bir huzur kaynağıdır. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde bu zikrin günahları nasıl sildiği açıkça ifade edilmiştir. Kim günde yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi derse, günahları denizlerin köpüğü kadar çok bile olsa bağışlanır. Bu, insanın tövbe kapısının her zaman açık olduğunu gösterir. Ancak burada önemli olan zikrin kalpten söylemek ve samimiyetle Allah'a yönelmektir. Çünkü Yüce Allah samimi kullarını sever ve onları bağışlamayı vaat eder. Hayat, inişler ve çıkışlarla doludur. Zikir, bu dalgalanmalar içinde bir sığınaktır. Kalp daraldığında, zorluklar arttığında, Subhanallahi ve bihamdihi demek, Allah'a olan güvenimizi tazeler. Unutmayın, Allah'ı anmak, sıkıntıların en güçlü teskin edicisidir. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Zikir, kulun Rabbine olan sevgisini ifade etmesinin en güzel yollarından biridir. Subhanallahi ve bihamdihi dediğinizde Allah'a bir adım daha yaklaşmış olursunuz. Bu yakınlık sadece ahirette değil, dünya hayatında da hissedilir.
Çünkü Allah kendisini anan kullarını sever ve onların duasını kabul eder. Bu zikri dilimizden düşürmediğinizde Allah katında sevap haneniz sürekli olarak artar. Az bir çabayla büyük bir manevi kazanç elde edersiniz. Günde sadece birkaç dakikanızı ayırarak bu zikri yapabilir, hem dünya hem de ahiret mutluluğuna bir adım daha yaklaşabilirsiniz. Subhanallahi ve bihamdihi sadece bir zikir değil, bir kurtuluş reçetesidir. Kalbinizde huzur, hayatınıza anlam katar. Günde yüz defa bu zikri söylemeyi bir alışkanlık haline getirin. Zamanla bu zikrin hayatınıza nasıl huzur, bereket ve mutluluk getirdiğini fark edeceksiniz. Hayatta kimi zaman güçsüz, kimi zaman da huzursuz hissettiğimiz anlar olur. İşte bu anlarda Subhanallahi ve bihamdihi zikri bir dua, bir sığınak, bir manevi destek olarak karşımıza çıkar. İnsan sınırlı gücüyle her şeyi kontrol edemez ama Allah'ı anarak, ona teslimiyet göstererek huzuru bulabilir. Bu zikir, insanın kendi acizliğini ve Allah'ın kudretini kabul etmesinin en güzel ifadelerinden biridir. Bu zikri yapmak için özel bir zaman ya da mekan gerekmez. Sabah uyandığınızda günün yoğunluğu arasında ya da gece uyumadan önce zikretmek ruhunuzu dinlendirir. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şu sözü bu konuda bize rehber olur. Dilin Allah'ı zikretmekten ıslanmış olsun. İnsan bazen ibadetlerini eksik yaptığını ya da yeterince güzel yaşamadığını düşünür. İşte bu gibi zikir, böylesi durumlarda bir kurtuluş kapısıdır. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu zikrin az bir çabayla büyük sevaplar kazandırdığını müjdelemiştir. İki kelime vardır ki Rahman'a sevgili, dile hafif ama mizanda çok ağırdır. Bunlar Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Günümüzde insanlar sadece bedenlerinin değil, ruhlarının da yorulduğunu hisseder. Günün karmaşası, sorumluluklar ve sürekli bir şeylere yetişme telaşı ruhlarımızı yıpratıyor.
Subhanallahi ve bihamdihi zikri, bu yorgunluğu gidermenin ve kalbe huzur getirmenin bir yoludur. Her tekrarıyla ruhunuzun derinliklerine işleyen bir sükunet hissedersiniz. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, bilin ki Allah'ı anmakla kalpler huzur bulur. Zikir sadece manevi dünyamıza değil, aynı zamanda maddi hayatımıza da bereket getirir. Bir işte başarılı olmak, bir sorunun üstesinden gelmek ya da hayırlı sonuçlar elde etmek istiyorsak Allah'a sığınmalı ve O'nu anmalıyız. Zikir, işlerimize bereket getirir, dualarımızın kabulüne vesile olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı zikretmenin önemini şu şekilde ifade etmiştir. Allah'ın nimetlerine şükreden kul, zikreden bir kuldur. Zikir sadece bireysel bir ibadet değil, aynı zamanda toplumsal huzuru arttıran bir unsurdur. Aynı zikri çeken insanlar, aynı Rabbe olan sevgilerini dile getirir. Bu, insanlar arasında manevi bir bağ oluşturur. Zikir meclislerinde yapılan dualar hem toplumsal huzuru arttırır, hem de katılan kişilere rahmet indirir. Bir hadis-i şerifte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah'ın rahmeti onu zikredenlerin üzerine iner. Hayatın yoğun temposunda zikri unutmamak için bazı alışkanlıklar edinebiliriz. Sabah ve akşam rutinleri. Her sabah uyandığınızda ve gece yatmadan önce on defa bu zikri söyleyebilirsiniz. Bu, güne huzurla başlamanıza ve günü güzel bir şekilde sonlandırmanıza vesile olur. Namaz sonrası. Farz namazlardan sonra belirli sayılarda bu zikri yapmak, ibadetlerinizi daha anlamlı kılar. Yol ve iş arasında. Gün içinde boş vakitlerinizde, yürürken ya da çalışmaya ara verdiğinizde bu zikri tekrarlayın.